Tamam.
Bir dakika geleceğim ya.
Serenay Hanım hoş geldiniz. İyi akşamlar.
Hoş bulduk. İyi akşamlar.
Az solistler en son mu geliyordu?
Ay estağfurullah, ancak
<laughs>
Evet, çok da şıksınız.
hazırlandım.
Kapının önüne
Çok,
Çok teşekkür ederim.
yapalım mı?
çok şıksınız.
Çok daha rahat olsun.
Evet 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 aynen.
Aynen.
Lütfen dikkatli dikkatli.
Tamam.
Şey, mikrofonlar.
Ver. Ben de ben de sıkıntı yok. Ver, aldım bunu da. Tamam, rahatız.
Nazar değdireceksiniz ha.
Sıkıntı yok. Relax.
Pardon.
Hoş geldiniz.
<laughs> Merhaba, nasılsın?
Teşekkür ederim. Evet Serenay Hanım.
Evet, buyurun.
Çok güzel bir sezonu geriye bıraktık. Şimdi de e, yemekteyiz.
Evet, aynen.
Nasıl geçti sezon sizler için?
Güzel geçti vallahi, çok keyifliydi. Güzel bir aile olduk gerçekten.
Tolga gel canım. Hı hı.
Ee, bugün de son bölümünü izleyeceğiz beraber.
Hı hı.
Her şey yolunda. İkinci sezonda inşallah aynı hızıyla <laughs> devam edecek.
Nasıl geçti sizler için peki sezon?
Güzeldi ya, çok keyifliydi, çok eğlenceliydi. Harika bir ekibimiz var.
Hı hı.
Bayağı neşe içerisinde birinci bölümü atlattık, doyamadık bile. İkinci sezonu sabırsızlıkla bekliyoruz.
Kıvanç Bey'le de uyumunuz çok konuşuluyor
Ha.
Çok teşekkürler, sağ olun.
sosyal medyada.
Evet, uzun zamandır birlikte rol almak istediğim bir oyuncu arkadaşımdı.
Neler söyleyeceksiniz?
Çok mutluyum ben de.
Hı hı. Bir
Onunla böyle bir işte rol paylaştığım için.
Birçok kişi de aslında ilişkilerini kendileriyle özdeşleştirirler sizin yapmış olduğunuz yani karakterinizle. Sosyal medyada çok fazla caps olmaya başladı aslında.
Ne kadar güzel, harika bir şey bu. Devin Akın in the house, her zaman. <laughs>
Çok da aslında gergin olduğunuz sahnelerde çok fazla konuşuldu. Evet.
Allah Allah, öyle mi? Bilmem.
En çok da aslında sizin gergin olduğunuz halinizi daha çok sevmiş aslında sevenleriniz.
Allah Allah, ne kadar ilginç bir yorum bu. Bu genele
Evet.
Gerçek hayatınızda da var mı öyle gergin olduğunuz sahneler, sürekli gerginleşir misiniz?
yayabilir miyiz bunu diyorsun? Çok gergin bir insan olduğumu söyleyemem ya. Bütün kişilik <laughs> analizini burada yapalım ve ondan sonra içeri girelim, öyle mi? Yani gergin bir insan olduğumu söyleyemem ya.
Hı hı.
Neşeli bir insanım, huzurlu bir insanım.
Hı hı.
Çok ne bileyim, zaten aksiyonum da yok biliyorsunuz. Evden işe, işten eve, takip ettiğiniz üzere. <laughs>
Şimdi peki yaz planları var mı? Son olarak onu da soralım.
Valla minicik bir aram olacak tatil için. Ee, bir on gün kadar bir yerlere kaçmak istiyorum. Hem dinlenmek hem de yeni projeye hazırlanmak için.
Hı hı.
Ee, sonrasında dönüp yazın e, Netflix'e yeni bir projeye başlayacağız.
Oo.
Evet, Metin Bey'le birlikte rol alacakmışsınız galiba. Medcezir'de de beraberdiniz zaten.
Bugün duydum ben de haberini, aynen Metin onaylanmış sanırım. Hala bununla ilgili net bir şey söyleyebiliyor muyuz bilmiyorum ama e, evet, onaylanan birkaç isim var.
Hı hı.
Metin de onlardan bir tanesi galiba. Çok heyecanlıyım. Seneler sonra Medcezir ruhu geri dönüyor. <laughs> Çok mutluyum onunla tekrar oynayacağım için.
Nasıl bir karakterde göreceğiz sizi?
Ee, henüz çok spoiler vermek için erken ee, ama Leyla bir avukat.
Hı hı.
İlk defa avukat olarak izleyeceksiniz beni. Bir de böyle izleyin. <laughs>
<laughs> Ee, araştırdınız mı peki yani avukatlıkla ilgili daha çok böyle bilgi sahibi olmak?
Henüz hiç hayatım ya. Aile biteli zaten üç dört gün oldu.
Hı hı. Hı hı.
Ancak bir Alice devam ediyor. O yarın bitecek.
Hı hı.
Koşturmaktan hakikaten öyle tam anlamıyla bir e, kanalize olamadım. E, tatilde onları yapacağım.
Ee, Cannes Film Festivali'nde Merve Dizdar da güzel bir ödül aldı.
Evet.
Neler söylemek istersiniz?
İnanılmaz ya. İnanılmaz heyecanlandık, inanılmaz gururlandık. Dünkü oyunumuzda da ilk defa e, ödülünden sonra ilk oyunu. Merhaba.
<laughs> İlk defa oyundan sonra ilk oyunu oynadı. E, sahneye çıktığı andan itibaren bütün salon ayaklandı. Çok acayip bir duyguydu. Bunu bize yaşattığı için gerçekten çok e, şanslı hissediyorum kendimi. Gurur duyuyorum onunla.
Sizin, yani siz almak ister misiniz?
Çok mutluyuz.
Öyle bir şeyiniz var mı?
Ya her oyuncunun e, yani hayal ettiği bir şeydir tabii.
Hayaliniz.
Ondan daha üstü yok zaten. En üstü o. <laughs> O yüzden inşallah dualarımız o yönde. Ama ondan daha çok kimseye yakışmazdı. Gerçekten sonsuz hak ediyor.
Siz kime ithaf, ithaf ederdiniz aldığınızda?
Bilmem, o dönemin şartlarına, o dönemin e, bana nasıl hissettirdiğine bağlı biraz.
Peki çok teşekkürler. Sizi daha fazla tutmayalım.
Ben teşekkür ederim. Estağfurullah. Sağ olun.
Hayırlı olsun diyelim tekrardan.
Tabii ki. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olun. Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.